Burak. Oğlum ne işin var senin burada?
Buraya gelmem de mi yasak anne?
Ben oğlumu gerçekten tanıyamıyorum. Gerçekten tanıyamıyorum. Oğlum şu haline bak.
Ne varmış halimde?
2 günlük kız için şunlara değer mi? Yani evimizde huzur kalmadı.
Benim huzurum Aslı'yla beraber gitti.
<laughs> O para avcısı için şu bize yaptıklarına bir baksana. Yazıklar olsun Burak sana.
Aslı'yı aşağılamaya devam edersen bu evden giderim.
Bak Burak, ben senin annenim. Benimle doğru düzgün konuş.
Sen de Aslı hakkında doğru düzgün konuş.
Burak.
Yok. Biz seninle böyle konuşarak bir yere varamayacağız. Çünkü benim ne hissettiğimin hiçbir önemi yok senin için. Mutlu olup olmamam umurunda bile değil.
Burak. Burak. Burak nereye? Nihat'cığım. Ay, Burak bir sinirle çekti gitti.
Ne yaptın Selda?
Bir şey yapmadım. Biraz aklını başına toparlasın diye konuşayım dedim ama kıza laf söyletmiyor.
Selda, ben sana boşuna konuşuyorum. Söylediğim her şey bir kulağından giriyor, öteki kulağından çıkıyor. Böyle davranarak Aslı'ya daha çok yakınlaştırıyorsun. Ama sen devam et. Bravo, aynen böyle devam et.